Saygıdeğer diş hekimlerimiz, pandemi süresince aldığımız önlemler doğrultusunda sizlere hizmet verebilmek ve ülke ekonomisine katkı sağlayabilmek adına yurt içi ve yurt dışında kesintisiz olarak üretimimize devam ettik. Bu zor şartlar altında dahi yatırımlarımıza devam etmekte olup yenilemiş olduğumuz makine, ekipman ve genişletilmiş kadromuz ile Bahar Dental olarak daha üst kalite ve yüksek kapasite ile siz değerli diş hekimlerimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Umarım bu zor günler en kısa zamanda geride kalır ve hep beraber daha da güçlenmiş olarak sektörümüze yön vermeye devam ederiz. Hepinize geçmiş olsun diyor, saygılarımı sunuyorum.